Merhaba arkadaşlar, Hiper Koçum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Pruva Akademi yayınlarının Teke Tek birinci dönem kitabını inceleyeceğiz. Şöyle kitabın önce boyutlarına bakalım, her zaman olduğu gibi. A dörtten kısa ama genişçe bir kitap gelecek karşınıza. Pruva Akademi tarzıyla tek bir kitap. Şöyle her bir sayfada bir kitap var. O yüzden teke tek diye ifade etmişler. Kitabın başında beceri temelli sorularla ilgili bilgi veriyor. Modellerin analizi ile ilgili böyle genel bilgiler vermiş. Sonrasında sorulara geçiyoruz. Ben şöyle soruları e, genel manada gezdireceğim, siz de görün diye. Bugün biraz daha yakın tutmaya çalıştım ekrana ki soruları görebilin diye. Türkçe'de tamamı yeni nesil. Klasik kalıplarda pek soru yok. Ve dediğimiz gibi her sayfada bir soru var. Görsel okuma soruları oldukça fazla. Soru kalıpları çok basit değil. Orta ve üzeri öğrenci grubuna hitap eder. Evet, Türkçemiz böyle arkadaşlar. Matematiğe geçiyoruz. E, Türkçe'de bu arada geçmeden toplamda seksen beş adet soru var arkadaşlar. Her bölümde Türkçe, matematik, fen, inkılapta seksen beş adet, toplamda üç yüz kırk adet soru var. İngilizce ve din kültürüne girmemiş arkadaşlar. Sorular örnek sorulara benzer. Tamamı yeni nesil ve tek sayfada tutacak şekilde. Böyle olduğu için çözmek için alanlar da mevcut. Daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Bu olumlu özelliklerinden bir tanesi. Tamamı yeni nesil olması ikinci güzellik. Ben geniş boyutlu kitapları seviyorum. Siz sever misiniz bilmem. Şöyle gördüğümüz gibi bunlar aslında yeni nesile bakan, örnek sorulara benzer soru yapan her yayın evinde bulunur. Grafik yorumlama soruları. Evet, yine yeni nesil, daha doğrusu örnek sorulara benzer sorular. Ve fene geçiyoruz. Teke tek fende devam. Kitabın sistemi aynı olduğu için Güzel soruları hazırlamışlar arkadaşlar. Ve son bölümümüze geçtikten sonra video çözümleriyle ilgili bilgi vereceğiz. İnkılap tarihi. E, yayınlar genelde çok fazla yeni nesil yapamamıştı incelediğimiz yayınlarda. E, İşleyen Zekanın ritim serisi hariç. Bir de Prova oldukça iyi hazırlamış. E, burayı da beğendim. Yani örnek sorulara bakarak yapmışlar. Soru olsun diye kitaba soru koyulmamış burada. Güzel bir çalışma olmuş. Her soruyu da görmeyin. E, cevap anahtarı arka tarafında dediğimiz gibi her sorudan seksen beş adet var. Fiyatına gelelim arkadaşlar. elli dört lira üst fiyatı var. Her bir sayfada bir soru olduğu için soru sayısı az ama fiyat olarak e, mecburen e, pahalı bir kitap. elli dört lira e, muhtemelen kırk beş civarında bir fiyata bulabilirsiniz. E, video çözümlerine gelelim arkadaşlar. E, Prova Akademi'nin video çözümleri e, ben Play Store'dan baktım, mevcut. E, birazdan incelemesini de yapacağız. E, Play Store'dan indiriyorsunuz veya App Store'da da vardır muhtemelen. İndirirsiniz. Oradan çözümlerini görebilirsiniz. E, bizi takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, kitabı temin edebileceğiniz bir link koyacağım. E, aşağı tarafa açıklamalar bölümüne. E, ayrıca bunun mobil uygulamasının linkini de koyacağım. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, video çözümlerine geçiyoruz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Evet gençler, video çözüm için de Prova Akademi uygulamasını indiriyoruz. Teke tek örnek veriyorum. Matematiğe bakalım.
Uzun kenarlara demir bariyer, kısa kenarlara plastik bariyer konulacakmış. A B, e, bahçenin A B kenarına.
Başka bir soruya geçelim.
Aşağıdaki görselde bir otobüs terminalinde peronlarda
Türkçeden de bir iki soruya bakıp bitirelim arkadaşlar.
Aşağıda eksik parçaları verilmiş bazı görseller bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu görsellerde?
Video çözümleri yüklenmiş, kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın.